Merhaba, videoma hoş geldiniz. Yeni bir internet geliyor gözümüzün önünde. 3G'den 4.5G'ye geçiyoruz. Ne demek bu? Aslında 4. nesil kablosuz iletişim ağına genel olarak 4G adı veriliyor. Biz 4G'ye değil 4.5'a geçeceğiz. Yani biraz daha hızlı bir internet.
Çok da umurumda ya.
Umurunda olmalı ama Uras'cığım. Çünkü hepimizi ilgilendiren bir konu bu. İnternet çok hızlanacak. Cep telefonlarımızda hem de.
Ya kes sesini de sadede gel. Ne kadar hızlanacak bu internet kardeşim, söyle be.
Oğlum bu ne biçim üslup ya? Adam akıllı soracaksan sor söyleyeyim.
Tamam tamam. Ne kadar artacak bunun hızı?
Hızlanmaz mı ya, hem de ne biçim hızlanacak? Tabi söylenen o. Mesela 3G'de 3 dakikada yüklediğimiz bir oyunu 4.5G'de 15 saniyede yükleyeceğiz. 30 saniyede indirdiğimiz müziği 1 saniyede indireceğiz. 10 dakikalık bir video 3 dakikada yükleneceğine 2 saniyede yüklenecek. Daha ne olsun ya?
Tabi internet çekecek de bu hızlara ulaşacağız da. Oo, olmaz bu iş, olmaz ya. Hangi telefonlar 4.5G olacak peki?
Evet vallahi internet her yerde çekmiyor, ne yalan söyleyeyim. Bakalım gerçekten bu hızlara ulaşabilecek miyiz? Ama dediğin gibi en önemli şey, acaba cebimizdeki telefonlar 4.5G'ye uyumlu mu? Hangi telefonlar 4.5G'ye uyumlu? Bunun listesini aşağıda açıklamalarda bulabilirsiniz. Çünkü çok uzun bir liste. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir ve bu tuşa basmayı unutmazsınız. Aynı zamanda buraya tıklayarak başka bir videomu da izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma ve beni sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşçakalın.
Oo, yine bomboş video ya. Kanal iyice öldü. Böyle yükleyeceğine hiç yükleme ya. Az olsun öz olsun. Bu ne ya böyle? Bu işi beceremiyorsun sen ya. Yok yok, öldü kanal, bitti bu kanal, artık iş yapmaz. Hem zaten böyle kötü video mu olur? İşsizlik resmen. Yani yükleyecek video bulamayınca ben.